Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım afiyettesiniz, keyfiniz yerindedir. Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi Drakensang Online'a göz atacağız. Yani aslında ben göz attım. Gördüğünüz gibi sağda level 6'yım. Ve Dota'dan da hatırlayacağınız eski adıyla Windrunner, sonradan Windranger tipinde çok tatlı bir hatun yaptım kendime. Allah Allah, benim okçu bir hatunla oynamam ne kadar değişik bir olay değil mi? Haklısınız. Evet, bu konuda kendimi durduramıyorum. Bilmiyorum nedeni yani. Yapamıyorum, durduramıyorum. Hep aynı tip alıyorum. Ben de isterim. Daha göstereceğim şimdi. 2-3 tane farklı adam da var ama yapacak bir şey yok yani. Neyse. Oyunumuz MMORPG arkadaşlar. Yani hem PvE yapabiliyorsunuz, çevreye karşı senaryo görevleri ilerletebiliyorsunuz dostlarınızla. Hem de karşılıklı PvP kapışabiliyorsunuz. Ama kimlerle kapışıyorsunuz? Ejderha savaşçısı. Klasik yakın dövüşçü sığır. Yakında güçlü, uzaktan zayıf. Sığır değil aslında. Ben pek yakın dövüşçü sevmediğim için. Yoksa bayağı kaslı maslı, yakışıklı bir abimiz. Bunun dişi versiyonuna bakayım. Olurmuş. Büyücü. Vay! Adı üzerinde büyücü yani. Uzaktan ve alan vuruşunu çok sağlam yapar. Yakında ama tokadı yer kaçar. Erkeğine bakayım. Aman o bıyık, ay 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 ay, gerek yok. Korucu gördüğünüz bu zibidi değil tabii ki, benim. Bunu anlatmayacağım, bunu göreceksiniz. Buhar teknisyeni, Allah'ım erkeği buysa dişisine korkarak sen erkek kal abi. Evet. Klasik teknolojik topu tüfeği olan cüce abimiz, cüce amcamız. Zaten sağda da görüyorsunuz uzak mesafede kuvvetli, bu da yakında berbat ama kule pozisyonu dedi, yani bulunduğu aletlerle pozisyon alıp şey kurup işte düzenek kurup takır takır indirebilecek bir abimiz. İsim isim girmiyorum, ben zaten kızla oynayacağım. Ha, çok merak ederseniz kendiniz indirip bakabilirsiniz. Çünkü oyun 900 MB, zaten 90 MB indirdikten sonra oynamaya başlıyorsunuz. Siz hani karakteri seçip isim verirken zaten bitmiş oluyor. 900 MB dediğim 5 dakika sürmez. Evet. Hadi bakalım. Bu arada ben Windows 8'de yaptığım için başta bug oluyor. Şimdi düzelecek, merak etmeyin. Başta ha bir de onlar var tabi. Bari kızı şey yaparken anlatayım. Selam Engin Angül. Videodasın, haberin olsun. Bak bu mesela ciritle geziyor. Benden kuvvetli. Şunu söyleyeyim. Başta tutorial bölümleri vardı. Şunu kes, şunu biç. Yok, level 8'miş, tam bir şey değilmiş. Onları göstermedim. Onları zaten oyunu öğretiyor. Tıkla, vur, saldır falan filan. Siz videoda göreceksiniz. Ben oynadım bir saatin üzerinde. Kendim şey yaptım.
Senin oğlan mı kayıp? Tamam, bulacağım. Ha doğru. Buldum ben bunun oğlanı. Ölmüştü, Allah rahmet eylesin. Sen de... Bunlar da bu arada artık o ilk görevleri yaptıktan sonra bir de dungeon'a indik bir dedeyle. Kestik, biçtik, sonra kasabamıza attı bizi. Burada işte blacksmith var, silahlarımızı tamir edecek, silah satıp alacağımız kapa kapa. Dedeler var, şeyleri okutacağımız, bulduklarımızı okutacağımız, büyü şeyleri var. Ne bileyim, iksirleri alabileceğimiz. Tabii ki oyunda aşina olduğunuz üzere solda enerji barım, sağda konsantrasyonum. Konsantrasyonda özel saldırılar. Onları da göstereyim. Klasik mouse döngüsüyle oynuyorsunuz işte, basılı tutarak o gidiyor. Saldıracağında da sol tık shift'le yapayım ben. Ana saldırı. Sağ tıkta alternatif güçlü saldırı. Bunların yerini değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu var. 1'e atalım. Yakından böyle biçiyor. 2 de dibimde mantar çıkarıp hasar veriyor. Bunları mesela işte basılı tutup şuraya alabilirsin. Ne bileyim. Bak artık sol tık. Bir anda gel. Ha bu pardon. Bu dost. Bir tane düşman yapayım. Normalde okçuyken kendimi yakın dövüşçüye çevirebilirim. Tabi bunun için önce. Lan ne yaptınız? Temizlediniz mi çocuklar ya? Aha dur şu mavi. Tamam, maviye gideyim. Sağda da bu arada görev logo. Mina'nın öz dolu deri kesesini bul. Hayırlısı. Bakalım. Belki buluruz. Bence buluruz. Yakın girişeceğim. Dur bakayım. Rahim kardeşim yol ver. Ha şunu ben keseyim kardeşim. Gördünüz mü? Yakın dövüş. Tabi bu defa da açıdan gözükmedi. Gel. Ulan herkesi temizlemişler. Sağdan soldan müzikler geliyor. Birileri level atlıyor. Ühü. Gördüğünüz gibi. Oyuna hala hazırda oynayan bir sürü arkadaş var. Hop buldum. Deri keseyi de buldum bu arada. Mine'ye geri götürürüm bir ara. Şimdi götüremem. Haritayı geziyorum. Ama ben klasik uzak dövüşüme geri alacağım. Çünkü böyle böyle biçmesi daha güzel. Antik bilgi. Okutacağız bunları falan. Hazır şöyle şu ağaçların altında kimse bana saldırmazken menüyü de göstereyim arkadaşlar. En başta gerçi ortada da var. Dükkan. Buraya girdiğiniz zaman doğal olarak oyun parası alıp kendinize kılık, kıyafet, iksir, tecrübe boost'u vesaire alabilirsiniz. Detayları kendiniz kurcalarsınız. Kampanyalardan da haberdar ediyormuş. Aynı şey burada da var zaten. Onun dışındaki menülerde karaktere bastığınızda kaç vurdun, kaç defansın var, ateşe, buza, bilmem neye ne kadar dayanıklısın burada gösteriyor. PvP ben yapmam. İnsan insana kıymamalı. O yüzden siz yaparsanız siz bakarsınız. Burada da yaptığınız görevlere göre kazandığınız isimler, ünvanlar var. Görev adı üzerinde. Görev yani. Onun kısa yolu burada zaten.
Onun dışında yetenekler level atladıkça. Ben level 6'yım. İşte şu başta geliyordu. Onun dışında 6 özelliği açtım. Onları da başta gösterdim. Savaşırken göreceksiniz. Envanter. Başta cıplaktım. Çok cıplak değildim. Üzerimde rahat bir şeyler vardı. Ama sonra toparlamaya başladık. Bak level 6 şeyim var. Maskem bile var. İyi, aferin bana. Dünya haritasını göstermem lazım. Bulunduğum yer Wiltshire. Başladığımız yer. Ve tabi seviyelere göre güçleniyor. Wilders mağarası 22'ye çıkıyor. Sorfolk 25-26, Tigswald 27-28, Nordland 31-32, Helios 35-36, Tapınak bölgesi artık 40'a varıyor. Atlantis, ha o henüz etkinleştirilmemiş, tamam. Zaman uçurumu dediğin 40. En baba yer aşağı var mı? Ha buralar. Oh boy. 48-49. Bir dakika, ne? Müttefik salonu. Ya buraya gelirseniz tamam olmuşsunuz demektir şu bölgeye. Ama harita gördüğünüz gibi geniş. Ortak oyuncular bunlar. Ana! Ne yapıyorsunuz lan? Bir şey göster. Gel. Ne var? Ne var? Hayır, ne var? Kırbaçlarım ha. Ortak oyuncular yolda karşılaştığınız oyuncular. Bunlarla şey yapabiliyorsunuz isterseniz. Hadi gel beraber halay çekelim tadında yakalayabiliyorsunuz. Ya da zaten arkadaşlarınız varsa ekliyorsunuz. Müsabaka yok benim PvP'm. Sıralamalarda da işte tabii benim yok. 277.174 kişi iyiymiş. Allah arttırsın. Gördüğünüz gibi. Etkinlik tarafı da işte günlük, haftalık, aylık şeyler. Etkinlikler ve bu fırsatlar. Bu menüleri geçtiğimize göre asıl beklediğiniz oynanış. Şimdi oyun dedim ya, kendi makinem yok. Hatta o yüzden kamerayı açamıyorum. Buna rağmen hani ortalama bir laptopta hem akıcı bir şekilde çalışıyor hem de kayıt almamı sağlıyor. O yüzden çok seviyorum. Dediğim gibi zaten 900 MB hızlı indirirsiniz. Hani hemen deneyip bakabilirsiniz. Sararsa oynarsınız, sarmazsa size kalmış. Bunlara da yakın gireceğim. Aslında ben uzak dövüşçüyüm. Niye yakından giriyorum da dayanamıyorum. Heh, vazgeçtim size de. Çok güzel ya. Bu oyunu ben şeye benzetiyorum. Vaktinde daha evvel biliyorsunuz MMO olarak 2 yıl evvel Neverwinter oynamıştım. Geçen sene Path of Exile oynamıştım. Bu Drakensang'de de Diablo 1 havası var. Yani tam Diablo 1 ile Diablo 2 arasında daha karanlık, daha olması gerektiği gibi. Aha! Kanka bir tane adam geldi. Neymiş Nick'i? 3v3. Acaba bu oynadığım arkadaşlardan hiç videoya denk gelen olacak mı merak ettim. Ama olsa Lady Panda'yı tanırlardı. Bir Lady Panda tanınır. Öl. Gel.
Gel aslan parçası. Lapada mantar çıkar. İndir. Yardır yardır yardır. Güzel takım olduk lan seninle. Ne 3 3 3 V 3 nedir lan? O nasıl bir nick? Bu arada haritayı isterseniz ortaya büyük alırsınız, ister yok edersiniz. Yani şöyle M'ye basarak kocaman yok olur ya da köşeye. Normalde ben hep köşede oynarım görevleri görmek için. Yine de öyle oynayacağım. Evet, kapatmayacağım. Buradan klasik portal alanları, gezi taşı dediğin seni ışınlayacak alanlar. Şimdi görevlerden birini yaptım. Ha, geri götür. Tamam. Bölümün sonunda geri götürürüm. Daha kesecek adam var mı onu söyle bana. Haritayı şimdilik kapatayım buralarda. Pelipan, çember büyücüsü. Bak büyücü. Ne güzel büyücü. Ne kadar da güzel büyücü kardeş. Aa, buradan yeni mekana gidiyoruz. Küçük mezar. Zindana gidelim hadi. Level 9 yalnız. Birazcık zorlayabilir ama bir şansımızı deneyelim. Bir de zindan gösterelim. Dış tarafı gösterdik. Çok hoş. Bak bunlar çok hoş işte, ışıklandırmalar falan. Gel çocuklar. Guys, guys. Fuck you guys. Mantar saldırısı size bitches. Level 7'yi aldım. Oo, ok geliyor uzaktan. Hoş değil. Kimsin sen lan? Kim o oku atan kim? Araya gir. Tamam tamam tamam. Çık çık. Tamam. O kadar da araya girme. Hı. Gel. Koçum. Eski Diabloculardan kim kaldı? Fuck you. Ne yapıyorsun lan artist? Ha? İşe yaramaz. Ne yapıyorsun? Gel. Nasılmış? Var mı daha? Mina beni... Oo, çok araya girdim bu defa. Bu defa çok araya girdim. Geriye saldırıyorum bir de. Allah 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 Allah. Tüh lan. Ha, geriye geçtiklerinde de canları doluyor ha bu arada. Her şey başa dönüyor. Yavrum benim, ben 6 yaşından beri dodge'lıyorum, haberin var mı? Tamam, bu defa dodge'layamamış olabilirim. Ama hile yapıyorsun. Menzil dışı vuruyorsun. At lan bir daha. Atmazsan adam değilsin. At lan. Ha, can var.
Deler geçerim adamı. Yüksek level olsan kaç yazar bu? Ha, bu arada level aldım, kullanmadım daha. Ana saldırımı arttıracağım. O çok önemli. Siz siz olun arkadaşlar. Bu tarz oyunlarda her zaman ana saldırınıza yüklenin. Her şey gelir geçer ama cenazenize sol tık gelir. Ben size söyleyeyim. Ver ver sol tıkı level 3'le. Ah, puanım yok. O zaman biraz daha kasacağız. Boşuna diğer şeyleri arttıramam. Haritayı çıkarayım ben ya bu arada. Harita lazım artık. Tamam, sizin için biraz kapattım ama. Arada Allah'tan blokluyorum. O da gitti. Şunları da bir toplayalım. Burada her an yıkılacak gibi duruyor ha. Bayağı sinir bozucu. Şunu da alayım bir dakika. Zayıf savaş yüzü. Zayıf mayıf. Zayıf olsun bizim olsun. Şunu bir kapatayım da ben. Heh. Büyük ihtimalle eninde sonunda öleceğim. Çok zorladığım için şansımı ama. Bu ne? Ha, görev logo, chatler falan filan. Tamam, onu da geç. Sadece bir şeye bakacağım. Envanterde daha güçlü bir şey çıktı mı? Ah, kullanamıyorum. Level'ım yetmiyor ya. Nalet gelsin, nalet gelsin. İyi tamam. Olur olur, ben biraz daha ittireceğim burayı ya. Ulan aha boss işte. Önce bu minyonlarından kurtulmam lazım. Sonra boss'u alırım. Çünkü çok fazla ok atıyorlar. Ama ben de sizi aha. Tamam, bir şey olmaz o darbelerden. Oo, boss'a da vurdum. Hey Jeremy. How you doing Jeremy? Sakın vurma. Of, vuramadan koydum be Jeremy'ye. Akıllı olacaksın Jeremy. Level'ınız yüksek diye bana artistik yapmayın. Bir sürü bir şeyler de alırım yani. Dur bakayım. Hadi lan güzel bir şey. Ama ya okutmam lazım ya level yüksek. Neyse. Boss'u kesin. Şu sandıktan güzel bir şey. Jackpot. Anahtarım var. Başta veriyor zaten. Sandığı açıyorum. Bunları da dediğim gibi marketten alabilirsiniz. Eğer şeyleriniz varsa. Ama zaten savaşarak alıyorsunuz. O konuda PvE'de öyle pay to win muhabbeti falan yok.
Devam. Oyun tabi yaklaşık 2 hatta 2,5 sene öncesine şey olduğu için, çıktığı için tabi Türkçeleştirmesi güncellendi. Baya baya yol kat etti ama hani mesela WoW'da da öyledir. Gerektiğinde XP boost'u alırsın. Eğer hızlı yükselmek istiyorsan açığı kapatırsın. Ha ben o konularda daha sakin adamım. Sabaha kadar şey yaparım. Mesela daha iyi bir ayakkabı buldum. Level 7. İlk level 7 item'ım da bu oldu. Güzel. Tamam, bu bitti. Bu kapışmayı da göster. Aa, yüzük. Yüzük de varmış. Her genç kızın hayali ama o da benden yüksek. Olsun. Can sağlığı. Ben bunları okutacağım. Dediğim gibi aşağıya zaten linkini koyacağım. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Diğer karakterlere kendiniz bakabilirsiniz. Hani bilgisayarınız zayıftır. Böyle zaman geçirecek, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir şey arıyorsanız göz atın derim. Ha yok, diğer karakterleri de sen göster, ben yayılıp izleyeceğim diyorsanız onu da yorumlarda ya da Twitter'dan belirtirseniz sevinirim. Ben şimdi bir dakika tekrar ormanlık alana çıkayım da. Şimdi buradan kasabaya dön. Taş var mıydı taş? Ha, taş var. Hırlamayın bana, hırlamayın. Hırlama bana. You know hırlamak. Ve mezarlık. Gel la, gel. Gel kitapsız. Gel. Gel. Nah, mantar patladı. Ne oldu? Ne oldu? Mantar patladı. Al. Mutlu musun? Gel. Sabaha kadar gel. How you doing? Huh? Artistik yaptırtmayın bana. Beni tilt etmeyin. Do not make me tilt, guys. Astenu, how you doing? Dedem. O dede sağlam bir dedeye benziyor. Sen sağlam bir dedeye benziyorsun. Neyse, şu lambanın altında zoomlayıp veda edeceğim arkadaşlar. Tam şurada. Kargalar, ben ve siz. Umarım keyif almışsınızdır, yardımcı olmuştur. Varsa bu tarz hack and slash, MMORPG'lere ilginiz, buyurun. Lady Panda olarak bana denk gelirseniz de bir çevremde dönün, bir şeyler yapın da anlayayım yani. Bu Astenu gibi basıp geçmeyin mesela. Aa bak, teklif geldi. Tuncay. Katılırım. Video bitsin katılacağım Tuncay. İşte bu. Aradığımız ruh Tuncay'da. Bravo Tuncay. Bravo kardeşim. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Ben Tuncay'la takılmaya gidiyorum. Esen kalın.